Merhaba arkadaşlar, kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları sizlerle paylaşıyoruz ve ardından sonuçlarımız açıklandığı anda gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın yapmış olduğu alım sonuçlarımız açıklandı. Sonuçların açıklanmasının ardından gerekli verileri sizlerle paylaşmıştık. Açıklamalara kartları bırakacağım. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa ilgili linklere tıklayarak videolara ulaşabilirler. Sayısal bilgilere geçmeden önce orta öğrenim alanında görmüş olduğunuz gibi 5 kontenjanımız boş kaldı. Öncelikli olarak bu 5 kontenjan nerelerdir ve hangi bölümler olduğundan bahsedeceğim. Bölümlere baktığımız zaman arkadaşlar ortopedik protez ve ortez, ortopedik protez ve ortez teknisyenliği kadrolarımızın boş kaldığı görülmektedir. Peki bu bölümler hangi şehirde yer almaktadır? Konya Şehir Hastanesi'nde 2 adet kontenjanımız boş kaldı. Kütahya Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 1 adet, Nevşehir Devlet Hastanesi'nde 1 adet ve Osmaniye Devlet Hastanesi'nde 1 adet belirtmiş olduğumuz bölümlerde kontenjanlar boş kaldı. Lisans alanına baktığımız zaman 41.262 aday tercihte bulunmuş. Kontenjan sayımız 8.086 ve kontenjan sayımız kadar atama gerçekleştirildi. Ön lisans alanına baktığımız zaman başvuru yapan aday sayımız yüksek 69.501, kontenjan sayımız 2316 ve kontenjan sayımız kadar da adayımız yerleştirilmiş. Orta öğrenim alanında 27.423 aday tercih yapmış. Kontenjan sayımız 1598'de ve yerleşen aday sayımız da 1593 olarak gerçekleştirildi ve 5 kontenjanımız da boş kaldı. Atanamayan arkadaşlarımız üzülmesinler. Sağlık alanında alımların gerçekleştirileceğini ve ihtiyacın fazla olduğunu biliyoruz. Duyurular geldiği zaman sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Atanan arkadaşlarımıza hayırlı olsun. Atandık, peki şimdi ne yapacağız? Bu konuyla ilgili video kanalımıza yüklenecek. Bu nedenle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlarım.